Shuhag, Bangladeşli bir temizlik işçisi. Her gün saat 7'de işe gitmek için hazırlanıyor. Shuhag 2011'den itibaren Erbil'de yaşıyor ve o günden bu yana her gün Mufti Mahallesi'nin sokaklarını temizliyor.
Benim iki yurdum var. Biri Bangladeş, diğeri ise Kürdistan Erbil'dir.
Kurdistan Hewler.
Shuhag her gün Erbil'de yaklaşık 8 caddeyi temizliyor. Caddeler şimdiki gibi temiz olsaydı insanlar daha az hasta olur, şehir daha temiz kalırdı diyor.
2 ay önce sokaklar ve caddeler çok kirliydi, kokuyordu. Ancak şu an her yer tertemiz. İnsanlar dışarı çıkmıyor ve yerlere çöp atmıyor. Eğer bu şekilde devam ederse hastalık azalacak. Koronavirüs çok kötü bir salgın. Bu nedenle kendimizi temiz tutmalıyız.
Temizlik sektöründe çalışan firmaların verilerine göre Kürdistan bölgesinde 10 bin yabancı temizlik işçisi çalışıyor. Her bir işçiye aylık 500 dolar maaş ödeniyor. Dolayısıyla büyük miktarda para bu şekilde yurt dışına çıkıyor.
Esta Bangladeşi, Nepali,
Bangladeş, Nepal, Filipin ve Hindistan vatandaşları Erbil'de temizlik işçisi olarak çalışıyor. Eğer çevre bu şekilde temiz kalırsa bizim sokakları temizlememize ihtiyaçları kalmayacak ve bu para Kürdistan'da kalacaktır. Korona bütün dünyayı karıştırdı. İş yok, para yok. Eğer kenti temiz tutarlarsa temizlemek için bu kadar harcamaya gerek yok.
Muşkila. Esta kawan bi gez nawe kawan deka.
Shuhag 2018'de 7 yıl aradan sonra ülkesine yani Bangladeş'e gitti. Orada evlendikten 4 ay sonra tekrar Kürdistan'a gelerek işinin başına döndü. Şu anda bir kızı var ve ailesiyle görüntülü olarak konuşuyor.
Bir kızım oldu ama şu ana kadar onu kucağıma alamadım. Sadece görüntülü arama üzerinden gördüm. Gidip onu doya doya kucaklamak istiyorum ama yollar kapalı.
Shuhag her gün ailesiyle konuşuyor ve onlara salgından korunmaları için telkinlerde bulunuyor.
Bebeğime iyi bakın, onu temiz tutun. O benim her şeyim. Koronavirüs ortaya çıktı. Çok tehlikeli bir virüs, dikkatli olun. Her gün eşimle konuştuğumda bebeğimize iyi bakmasını söylüyorum. Altını değiştirmesini, elbiselerini değiştirip ellerini temizlemesini istiyorum. Evi havalandırmasını ve temizlemesini istiyorum. Ayrıca dışarı çıkıp komşularla kapıda oturmamasını söyledim. Dışarı çıkmak yasak. Bangladeş'te dışarı çıkanlara 50 dolar ceza kesiliyor ve 3 gün gözaltında tutuluyorlar.
তোমার আকাশ, তোমার বাতাস, আমার পানে বাজাইবা আমার গো, আমার পানে লাগে সুধার মতো।
Shuhag ve arkadaşları bu süreçte oyun oynayarak zamanlarını geçiriyor. Yorulduktan sonra yemek yapıyor ve birlikte yiyorlar. Shuhag ve Kürdistan'da yaşayan diğer bütün temizlik işçileri bu şekilde hayatını idame ettiriyor.